Sunay Atilla Üst Geçidi köprü altı esnafları olarak mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Bizler Sunay Atilla Üst Geçidi köprü altı esnafları olarak uzun süredir çözüme kavuşturulmayı bekleyen mağduriyetimizi kamuoyuyla paylaşmak zorunda kaldık. Seçim dönemi öncesinde bizlere mağdur edilmeyeceğimiz yönünde verilen sözler tutulmamış, yetkililerden beklediğimiz çözüm adımları atılmamıştır. Seçim sürecinde C H P'li Tarsus Belediye Başkanı Ali Boltaç, esnafların mağdur edilmeyeceğine yön-, edilmeyeceği yönünde bizlere güvence vermiştir. Ancak bugün geldiğimiz noktada büyük bir belirsizlik içerisindeyiz. Eşyalarımızı nereye koyacağımızı, iş yerimizi nasıl koruyacağımızı bilmiyoruz. Taleplerimiz yok sayılıyor. Bizlere alternatif olarak on farklı yer önerildiği söylenmiş. Ancak bu önerilerin hiçbirine onay verilmemiştir. Özellikle Rauf Denktaş Parkı'nda geçici konteyner alanı tahsis edilmesi yönündeki talebimiz reddedilmiştir. Ulaştırma Bakanlığı'nın demiryolu projesi nedeniyle bölgede bazı düzenlemeler yapılacağını biliyoruz. Ancak biz esnaflar için hala somut bir çözüm üretilmemiştir. Yasal haklarımızı kullanacağız. Köprünün yıkılmasıyla ilgili belgeler arasında çelişkiler bulunmakta ve konuyla ilgili yürütmeyi durdurma hakkımız bulunmaktadır. Ancak C H P'li Tarsus Belediye Başkanı Ali Boltaç meclis toplantısında bizlere sözde yer gösterdiğini belirtse de somut bir çözüm sunulmamıştır. Bizi tahliyeye zorluyorlar. Yetkililer bizlere çözüm sunmak yerine kendi imkanlarımızla tahliyeye zorlamaktadır. Hiçbir destek sağlanmadan esnafların kendi başlarına bu yükün altına girmesi büyük bir mağduriyet oluşturacaktır. Bizler yıllardır emek verdiğimiz iş yerlerimizin belirsizliğe sürüklemesi, sürüklenmesine karşıyız ve bu konuda yetkililerin derhal adım atmasını bekliyoruz. Verilen sözlerin tutulmasını bekliyoruz. Biz Sunay Atilla Üst Geçidi köprü altı esnafları olarak C H P'li Tarsus Belediye Başkanı Ali Boltaç'ın seçim öncesinde verdiği sözleri tutmasını, mağduriyetimizi gidermesini ve bizlere uygun bir çözüm sunmasını talep ediyoruz. Esnafların geçim kaynağının yok sayılmasına, yıllardır emek verilen iş yerlerine sahipsiz bırakılmasına asla sessiz kalmayacağız. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.